Merhaba arkadaşlar, T Y T Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. altıncı ünite on dokuzuncu test birinci soru. Aşağıda bazı tepkimeler verilmiştir. Buna göre tepkimelerle ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci tepkime sentez tepkimesidir. Arkadaşlar bir tepkimede birden fazla madde girip bir madde çıkıyorsa buna sentez tepkimesi denir. Birinci tepkimede ise bir madde girmiş birden fazla madde çıkmış. Buna biz analiz tepkimesi diyoruz. Analiz. Bu durumda bu yanlış oldu. B. X maddesi kalsiyum oksit katısıdır. Arkadaşlar giren ve çıkanların atom sayılarına bakıyoruz. Bir kalsiyum girmiş, kalsiyum yok. O zaman burada bir kalsiyum olmalı. Bir karbon girmiş, bir karbon çıkmış. O zaman içinde karbon yok. üç girmiş oksijenden, bir iki çıkmış. O zaman bir tane oksijen olması lazım. Bir şeyimiz C O yani kalsiyum oksittir. Bu doğru. İkinci tepkimede sönmüş kireç oluşur. İkinci tepkimede bakalım arkadaşlar. Kalsiyum oksit. Bunun ismi sönmemiş kireç. Suyla tepkimeye girdiğinde kalsiyum hidroksit oluşur. Kalsiyum hidroksitin yaygın adı sönmüş kireçtir. Bu olaya da kirecin söndürülmesi denir. Doğru. Üçüncü tepkime nötralleşme tepkimesidir. Y maddemiz kalsiyum hidroksitti. Baz, H C L asit, asit artı baz, tuz artı su olacak ki bu da kalsiyum klorür olur. Buna biz nötralleşme tepkimesi diyoruz. Ve E şıkkı Z maddesi C A C L ikidir. Bu şekilde oldu. Cevap A seçeneği. İkinci soru. Aşağıda denkleşmiş tepkime verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z'nin toplamı kaçtır? Atom sayılarına bakalım arkadaşlar. Baryumdan üç girmiş. Baryumdan üç çıkması için Y'nin üç olması gerekir. Azot atomlarından iki girmiş. iki çıkması için Z'nin iki olması gerekiyor. Hidrojen sayısına baktığımız zaman üç kere iki altı. Burada da iki kere üç altı. altı artı altı on iki. on iki hidrojen olması için burada iki hidrojen olduğu için burayı altı ile çarpacağız. Oldu. X de altı oldu. altı, üç daha dokuz, iki daha toplamları on bir yani C seçeneği olur. Üçüncü soru. Yukarıda kimyasal tepkimeler ile ilgili şema verilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangisi yanlıştır?
Bir, kimyasal tepkimelerde kütle her zaman korunur. Bu doğru. Kütle, atom sayısı ve atom cinsi tüm kimyasal tepkimelerde her zaman korunur. Kimyasal tepkimelerde enerji değişimi olur. Bu da doğru arkadaşlar. Kimyasal tepkimeler endotermik ve egzotermik olarak ikiye ayrılır. Enerji alışverişi ile kimyasal tepkimeler sürer. üç. Kimyasal tepkimelerde molekül sayısı her zaman korunur. Bu yanlış. Molekül sayısının korunmadığı tepkimeler de var. Örneğin N iki gazı artı üç H iki gazı iki N H üç gazı tepkimesinde dört molekül girerken iki molekül çıkmış, molekül sayısı korunmamış. dört. Kimyasal tepkimelerde fiziksel ve kimyasal özellikler değişir. Doğru. Kimyasal olaylarda kimyasal özellik değişir. Kimyasal özelliğin değişmesiyle birlikte fiziksel özellikler de değişir. beş. Kimyasal tepkimelerde nükleon sayısı korunur. Arkadaşlar kimyasal olaylarda atomun cinsi ve sayısı korunduğu için atomun yapısındaki proton ve nötron sayıları o da onlar da korunacaktır. Cevap e, üç C seçeneği olacak. Dördüncü soru, içerisinde hava bulunan kapalı kaba bir miktar kurşun metali konuyor. Kap ısıtıldığında tepkimesi gerçekleşiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru? Bir, katının kütlesi artmıştır. Doğru arkadaşlar. Girenlerde katı olarak sadece kurşun varken ürünlerde kurşun ve oksijen katıya dönüşmüş. Kütle artmıştır. Doğru. Fiziksel ve kimyasal özellikler değişmiştir. Doğru. Kimyasal olaylarda hem fiziksel hem kimyasal özellikler değişir. üç. Atom sayıları korunmuştur. Bir atom de kurşun, bir atom kurşun, iki atom oksijen, iki atom oksijen. Kimyasal tepkimelerde atom sayısı, cinsi ve kütle her zaman korunur. Bu da doğru cevap E seçeneği. Beşinci soru. Aşağıda bazı tepkime türleri verilmiştir. Buna göre hangi tepkime türlerinde su açığa çıkabilir? Yanma tepkimeleri eğer yapısında hidrojen varsa su çıkar. Örneğin C H dört yandığında karbondioksit ve su çıkar. Ancak her zaman çıkmayabilir çünkü yapıda hidrojen yoksa su çıkmaz. Çıkabilir dediği için kabul ettik. Nötralleşme tepkimesi asit artı baz, tuz artı sudur. Dolayısıyla su çıkar. Bu da doğru. üç. Çözünme çökelme tepkimeleri. Burada da olabilir arkadaşlar. Bazı asit baz tepkimeleri tuz ve su oluştururken tuz dibe çöküyorsa Bu tepkime hem nötralleşme hem de çözünme çökelme tepkimi olarak kabul edilebilir. Nötralleşme kabul edildiği için de e, su açığa çıkar ve bu da kabul edilebilir. Cevap E seçeneği olacak. Altıncı soru. Aşağıda bazı reaktifler verilmiştir. Buna göre hangi tepkimeler uygun şartlarda gerçekleşmez? Bu soruda arkadaşlar hangi madde yanmaz anlamında söylüyor. Karbon monoksitte karbon artı iki yükseltgenme basamağında değerliği artı iki ise karbondioksite yanabilir. S O üçte azot artı altı olmuş. Artı altıdan daha fazla değerliği artamayacağı için bu tepkime gerçekleşmez. üç. E, N O iki artı dört yük değerliğine sahip. E, bu artı beşe kadar çıkabileceği için bu da gerçekleşebilir. E, dolayısıyla yalnız iki B seçeneği gerçekleşmez. Yedinci soru. Bir maddenin oksijenle gerçekleştirdiği tepkime yanma tepkimesi denir. Buna göre yanma tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğruluğu kesin değildir? Yanma tepkimeleri hızlı gerçekleşir. Arkadaşlar metallerin paslanması yavaş yanmaya örnektir. O zaman her zaman hızlıdır diyemeyiz. Yanma tepkimelerin tümü egzotermiktir. Bu da yanlış arkadaşlar. Azotun yanması endotermiktir. Artı O iki artı ısı şeklinde gerçekleşir. üç. Yanma tepkimesinde açığa çıkan gazlar yangın söndürücü olarak kullanılır. Ee, doğruluğu kesin midir arkadaşlar? Karbondioksit çıkarsa doğru. Ancak bazen karbon monoksit çıkacaktır. Karbon monoksit de yangın söndürmede kullanılamaz. Doğruluğu kesin olmayan bir, iki ve üç E seçeneği olur. Sekizinci soru. Magnezyum hidroksit çözeltisine aşağıdaki maddeler eklendiğinde hangisiyle nötralleşme tepkimesi vermez? Magnezyum hidroksit bazdır arkadaşlar. Bazlar asitlerle tepkimeye girip tuz ve su oluşturabilir. O zaman asit, asit, asit ve H C L'de asit iken kalsiyum oksit bazik özellik gösterir. Bazik özellik gösteren kalsiyum oksit magnezyum hidroksit ile tepkimeye girmez. Dolayısıyla cevap B seçeneği olur. Dokuzuncu soru. Aşağıda iki çözelti karıştırılıyor. Buna göre bu tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Kurşun iki nitrat artı iki K I, kurşun iki iyodür artı iki potasyum nitrat tepkimesi, çözünme çökelme tepkimesi gerçekleşmiştir. Doğru arkadaşlar.
Sarı renkli çökelek oluşmuş. Burada iki net iyon tepkimesi şeklindedir. Bu da doğru. Katıyı oluşturan tepkime net iyon tepkimesidir. Doğru. E, potasyum ve nitrat iyonları seyirci iyonlardır. Bu da doğru. Katıyı oluşturmayan iyonlar çözeltide iyon halde kaldığı için seyirci iyonlar olarak tanımlanır. Cevap bir, iki, üç E seçeneği olacak. onuncu soru. Aşağıda bazı tepkimeler verilmiştir. Buna göre verilen tepkimelerden kaç tanesi nötralleşme tepkimesidir? Baz artı asit, tuz artı su nötralleşme. Baz artı asit sadece tuz oluşturmuş. Bu asit baz tepkimesidir ancak nötralleşme değildir. Metal artı asit, tuz artı hidrojen gazı nötralleşme değildir. Baz artı asit, tuz artı su nötralleşme. Baz artı asit, tuz. Eğer bazımız ve asidimiz suda çözülmüş halde bulunuyorsa su çıkmasa bile e, nötralleşme kabul edilir. Çünkü zaten oluşan su suyun içerisine dağılmış olacaktır. Bu durumda kaç tanesi nötralleşme tepkimesidir? C seçeneği üç tane olacak. on birinci ve son soru. Şekildeki kaplarda bulunan sulu çözeltilere büretteki çözeltiler aynı sıcaklıkta bir miktar ekleniyor. Buna göre bu olayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. A kabında nötralleşme tepkimesi gerçekleşmiştir. Arkadaşlar H iki S asit, N A O H baz, N A iki S tuz ve su oluşmuş. Asit artı baz, tuz artı suya nötralleşme tepkimesi diyoruz. Doğru. B kabında H iki S asit, N A C L tuz. Ee, asit baz tepkimesi gerçekleşmiştir. Yanlış arkadaşlar. Asit artı tuz asit baz tepkimesini vermez. üç. Her iki kapta da çözünme çökelme tepkimesi gerçekleşmiştir. Yanlış. Birinci kapta asit baz tepkimesi gerçekleşirken ikinci kapta çözünme çökelme tepkimesi gerçekleşmiştir. Bu da yanlış olacak. Cevap yalnız bir A seçeneği olur. Bu şekilde on dokuzuncu testimizde tamamlamış olduk.